Merhaba sevgili çekirgeler. Kısa bilgilendirmelerimize devam edelim. Kriptografi, steganografinin gelişimine paralel olarak ortaya çıkmıştır. İnsanoğlu bir zaman sonra artık yazıyı gizlemeyi yetersiz bulmuş ve yazıyı anlamsız hale getirmek istemiştir. Çünkü steganografi gücünü gizlenmekten alır. Eğer haberci yakalanırsa yazı açığa çıkar. Kriptografinin farkı yazıyı gizlemek değil, anlamsız hale getirmektir. Peki ikisinin beraber kullanıldığı örnekler var mıdır? Tarihte İkinci Dünya Savaşı'nda Alman ajanları tarafından iki yöntem birlikte kullanılmıştır. Bir sayfa metin önce şifrelenmiş, sonra mikro nokta yöntemiyle bir milimetre civarında küçültülmüştür ve önemsiz gözüken bir mektubun son noktası haline getirilmiştir. Bu şekilde hem kriptografi hem steganografi ikisi birlikte kullanılmıştır. Evet, bu bilgilendirmeden de sonra üçüncü şifreleme tekniğimiz olan zigzag şifrelemeye geçebiliriz. Haydi bakalım bilgisayar başına.
Zigzag şifreleme. Şimdi zigzag şifrelemeyi bilmeden mor şifreli metni çözmeye çalışalım. Biraz şansımız yaver giderse, biraz dikkatliysek belki çözebiliriz ama hemen altındaki örneği çözmek için zigzag şifrelemeyi bilmek gerekiyor. Yani gerçekten uzun. Pek şans vermiyorum. Nasıl yapacağız? Eğer bilirsek inanılmaz basit. Tekniği bilen birisi için gayet basit. Şimdi tekniği görelim. Daha sonra uzun metni beraber yapalım. Mor olanı size bırakayım. Haydi bakalım. Kullanacağımız algoritma mesajın harflerini sırayla önce bir üst satıra sonra bir alt satıra yazma olsun. Daha uzun metinlerde bunu üç satır şeklinde de geliştirebiliriz. Şu an ilk satırlısını yapacağız. Bu şekilde yazdıktan sonra da şifrelenmiş mesaj önce üst satırdaki harfleri sonra alt satırdaki harfleri yan yana getirerek ve bu iki parçayı birleştirerek oluşsun. Örnek verelim. Örneğin Egemen Yunus'a okulda buluşalım mesajı gönderecek. Bunu başkaları görürse anlasın istemiyor. Ne yapacak? Düz metin okulda buluşalım. Algoritmamız neydi? Harfleri bir yukarı bir aşağı şeklinde iki satır şeklinde yazma. Şimdi okuldanın O'sunu ne yaptı? Yukarı yazdı. Sonra K'sini aşağı. Tekrar sıradaki U'yu yukarı, sıradaki L'yi aşağı. Benzer şekilde harfler bitene kadar B yukarı, U aşağı, L yukarı, U aşağı, Ş yukarı, A aşağı, L yukarı, I aşağı şeklinde yazdı. M arttı. Niye arttı? Çünkü okulda buluşalımda kaç harf var? on beş harf var. on beş harf olduğu için, tek sayıda olduğu için bir tanesi ne oldu? Yalnız kaldı. Olsun. Tek sayılı e, şifreli, düz metnimiz eğer tek sayıdaysa, harfleri tek sayıdaysa bu şekilde bir tane artacak tabii ki. Eğer çift sayıdaysa herkes eşleşecektir. Şimdi burada şifre metnimiz nasıl oluşacak? Bu şekilde Egemen ayırdı. Yazarken nasıl yazacak? Önce üst satırı, sonra alt satırı yan yana gelecek şekilde. Bakın O, U, D, B, L, Ş, L, M. O, U, D, B, L, Ş, L, M yazdı. Alt satırda hemen hiç boşluk falan bırakmadan yanına yazdı. Ve Yunus'a bunu gönderdi.
Yunus ne yapacak? Yunus Egemen'in bunu zigzag şifrelemeyle yaptığını biliyor. Ne yapacak? Diyecek ki sayayım bakayım diyecek, burada kaç harf var? Sayacak, on beş harf var. Ha, diyecek tek sayıda iki n artı bir. Tek sayıda olduğundan üstte bir tane fazla olacak, altta bir eksik. Yani iki n artı birin n artı biri yukarıda, n'i aşağıda. Şimdi on beş harf olduğu için sekiz harf yukarıda, yedi harf aşağıda olacak şekilde ayırması lazım. Değil mi? sekize yedi şeklinde. Ne yapıyor şimdi? Bunu önce sayıyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde sekiz. Üstte sekizi veriyoruz. sekiz şeklinde saydı. Buradan ayırdı. O, U, D, B, L, Ş, L, M'yi ayırdı. K, L, A, U, U, A, I'yi ayırdı. Şimdi bunları nasıl yapacak? Bir buradan alacak, bir buradan. Bir buradan alacak, bir buradan. Ne oldu? O, K, U, L. Benzer şekilde devam ettiğinde ne yapmış? Deşifre etmiş olacak. Okulda buluşalımı deşifre etmiş olacak. ODTÜ Toplum ve Bilim Merkezi'nin Şifrelerin Matematiği Kriptografi kitabından bir örnekti bu. Gayet basit. Zigzag şifreleme örneği. Burada önemli olan neymiş? Harflerin e, toplam harf sayısı eğer tek sayıdaysa ne yapıyoruz? iki n artı bir tek olduğundan n artı biri üstte, n'i alta verecek şekilde. Yani bölerken sekiz yedi şeklinde. Tek sayılarda fazla olanı öne aldığımız için öndeki e, ifadeyi, öndeki parçayı büyük kısım n artı bir olarak alacağız. Şimdi bir örnek daha yapalım. Hatta o zor örneğimizi yapalım. Bakın. Sırrın tutsağındır. Eğer gitmesine izin verirsen sen onun tutsağı olursun. Oldukça uzun. Ne yapıyoruz şimdi? Önce burada kaç harf var? Şimdi ilk önce şifreleyen kişi direkt yazmaya başlayabilir. S yukarı, I aşağı, R yukarı, R aşağı, I yukarı, N aşağı şeklinde. Yani saymadan da o direkt bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı şeklinde devamlı yazması lazım. S'yi yukarı aldı, I'yi aşağıya, R'yi yukarı, R'yi aşağıya, I, N bu şekilde devam ediyor ve iki parça haline getiriyor. Şimdi burada normalde sayarsak altmış üç harf var. altmış üç harf yine tekmiş. Yine iki n artı bir. O zaman ne yapıyoruz? otuz ikisi burada, otuz biri burada oldu. Sonra ilk yapan kişinin saymasına falan gerek yok. Direkt yani bir oraya, bir üstte, bir alta, bir üstte, bir alta yazıp sonra da bu iki parçayı ne yapıyor? Birleştiriyor. Direkt ayırmadan, boşluk bırakmadan yan yana yazıyor. Ne yaptı? Şifreli metni oluşturdu. İş kime kalıyor? Karşı tarafa. Karşı taraf bunu nasıl çözecek? Diyecek ki önce sayacak karşı taraf. Tek sayı mı çift sayı mı? Bakacak altmış üç. Hmm, tek sayı. otuz ikiye otuz bir ayırmam lazım. Buradan otuz ikiyi saydığında ne yapacak? otuz iki tane saydığında şurada bakalım neresi? Tam otuz iki şurada otuz iki. Buradan kesilmesi gerektiğini anlayacak. Bu taraf otuz bir. Sonra ne yapacak karşı taraf? Diyecek ki madem buradan kesiyorum, evet artık bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan harfler seçerek bakın S, I, R, R, I, N. Gördüğünüz üzere sırrın tutsağındır. Eğer gitmesine izin verirsen sen onun tutsağı olursun ifadesini deşifre etmiş oldu. Artık rahatlıkla okuyabilir hale geldi. Simon Singh şifre kitabından çok güzel bir örnek. Güzel bir örnekti. Şimdi videomun başındaki mor olan şifreli metni artık çok kolay deşifre edebileceksiniz. Burada çift sayıda harf var. Eşit sayıda böleceksiniz. Çok daha kolay. Bu sizde diyorum. Cevabı bulan çalışkan çekirgeler yorumlarda kendini belli etsin bakalım. Bekliyoruz.
Evet sevgili çekirgeler, üç tekniğimizi tamamladık. Et beş şifreleme tekniği, Polybius dama tahtası ve zigzag şifreleme. Nasıl gidiyor? Daha yeni başladık. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.